İğnesini yapmaya çalışacağım. Çünkü çok aksi arkadaşlar. Yaş mamadan başka çarem yok arkadaşlar. Ellerimi parçaladı. Onun da iğnesini yaptık. Tekrar arkadaşlar 2 gün sonra diğerlerinde iğnesine gelmeye çalışacağım. Eğer buradalarsa diğer canlarda onların da iğnesini yapmaya çalışacağım. Durumlarını takip ediyor zaten. Burada sahip çıkmaya çalışan esnaf bir abimiz var. Bu canların hepsi onun yanında arkadaşlar. Elinden geldiğince onlara sahip çıkmaya çalışıyor. Biz de böyle elimizdeki ilaçlarımızla vesaire genel antibiyotiklerle hayatta tutmaya çalışıyorum. Ne olur arkadaşlar görmezden gelmeyin çabalarıma Allah aşkına. Şu hesabımı, TikTok hesabımı askıya alındı. Yeni açtığımız hesabı takibe alın, paylaşım yapın. Başka yapabilecek hiçbir şeyim yok. Ne olur.